Selamlar dostlar, ben Savaş. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Slot Savaş kanalından herkese merhaba dostlar. Şöyle sizden gelenler serisinin dördüncüsünü çekiyoruz. Bakalım arkadaşlarımız ne kazançlar almışlar, hep beraber izleyelim dostlar. Haydi bakalım. Şöyle Starlink Prenses Pinli'den kardeşimiz Farm'dan on altı Bet Farm'dan güzel bir kazanç almış. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. Haydi bakalım dedede sıra. Arkadaşımız dörtten oyuna girmiş. Bakalım neler almış neler. Hep beraber izleyelim dostlar. Güzel güzel güzel, çok güzel X'ler lan kaçtı be. Burada beş yüz var, bu da kaçtı maalesef. Dostlar bu arada nasılsınız, iyisinizdir umarım. Şöyle kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Şimdiden elleriniz dert görmesin. Gelen gelmeyen bütün dostlarımızı teşekkürle saygıyla karşılıyoruz dostlar. Çok güzel X'ler lan, çok güzel, çok güzel. Bam bam bam, çok güzel bir X var burada. Ödeme de iyi. Helal olsun lan dede. Bir bize yapmıyorsun bu güzelliğini. Çok güzel Maxwin'i aldı dostumuz. Haydi bakalım on dokuz bin. Güle güle harcaman dileğiyle kardeşim, yirmi K hayırlı uğurlu olsun. Sweet Bonanza'ya geldik dostlar. kırk iki betten kardeşimiz oyuna girmiş. Bakalım neler kazanmış neler, hep beraber izleyelim. Haydi bakalım. Dostlar herkesi Telegram gruplarımıza bekliyoruz. Gelen gelmeyen bütün dostlarıma teşekkür ederim. Haydi bakalım. Sweet Bonanza. Güzel ödemeler yaparsan çok seviniriz. Güzel lan yüz beş x, güzel muzlar da geldi. Şu karpuzlar, erikler, merikler de gelsin dedik. Maalesef kesti. Maalesef kesti. Çok güzel, çok güzel. Bam bam bam. Çok güzel oldu. elli bir K güzel bir ödeme. Haydi beş spin daha var. Biraz daha ileri çıkartabilirsin. Yapma, yapma. Böyle ödemeler basit ya. Yetmiyor. Maalesef yetmiyor ama ne yapalım? otuz üç T L'ye vurdu X'i ama çok düşük. Boş geçme lan. Lan boş geçme lan. Üzümler, erikler falan. Güzel, dört yetmez. dört yetmez lan. Çok güzel. on altı çarpan güzel güzel güzel. Bam bam bam. Güzel bir ödeme. Haydi bakalım son spin. Son spinde de bir şeyler yap. Güzel. Güzel güzel. yirmi dört çarpanımız var. Güzel. Olsun olsun. Bam bam bam. Haydi bakalım kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir ödeme. elli üç, elli dört K diyelim. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. Haydi bakalım dostlar, diğer oyunumuza geçelim. Burada arkadaşımız dedeyi farmlarken güzel bir ödeme almış. Haydi bakalım. Gönder. Daha daha bir çarpan da gönder. Böyle şiddetli bir çarpan. Kırmızıların en iyisinden. Üzümler.
Başka güzel kum saatleri de geldi. Başka çok güzel be. beş yüz x'imiz geldi. Morlar da patladı. Yeşiller de geldi. Başka bir şey gelir mi? Maviler geldi. Başka ne gönderirsin? Başka ne gönderirsin dedik. Maalesef kesti. Çok güzel. Max win'i almış dostumuz beş K. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer ürünümüze geçelim. Sugar Rush. Bir, haydi bakalım Sugar Rush. Dostumuza ne vermişsin? altı betten kardeşimiz almış altı yüz T L sizin bildiğiniz üzere. İnşallah güzel bir ödeme almıştır. Sizlerin adına ben daha çok seviniyorum kazanç olduğu zaman arkadaşlar. Haydi bakalım Sugar Rush. Dostlar kanalımız yeni. Desteklerinizi bekliyoruz. Abone olup like atarsanız, bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. İlerleyen zamanlarda tahmin etkinliklerimiz, yüksek kazançlı e, etkinliklerimiz olacak, çekilişlerimiz olacak. Herkesi buna katılma hakkını kazanmanız için kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli dostlar. Şöyle e, videomuza da like atarsanız çok mutlu oluruz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Şimdiden atan atmayan, gelen gelmeyen bütün dostlarıma teşekkür ederim. Haydi bakalım Sugar. Jelibonlar, kırmızılar güzel. Fasulyelere bak lan, bam bam bam, süpersin be. Çok güzelsin be. Çok güzel, çok güzel. Vallahi çok güzel oldu be. Çok güzel. Burada on yedi K aldık. Haydi bakalım. Haydi son spinlerde de bir şeyler yapar mısın? Fasulyeler tekrar geldi. Başka? Kesti maalesef. Son spinimiz dostlar. Bakalım burada ne ödeyecek? Hep beraber izleyelim. Yap bir combo, burada da güzel bir ödeme alalım be. Küçücük yerleri patlattı maalesef. Kardeşim hayırlı olsun on sekiz K, güle güle harcaman dileğiyle dostum. İyi günlerde kullan. Haydi bakalım. Diğer ürünümüze geçelim. Sweet Bonanza. Haydi kardeşimiz on sekiz betten almış dostlar. Bakalım nasıl bir kazanç elde etmiş. Hep beraber izleyelim ve görelim arkadaşlar. Haydi bakalım. İnşallah güzel bir ödeme almıştır dostumuz. Çok güzelsin lan. Karpuzlar da geldi. Lan elmalar da gelsin. Geldi güzel, başka ne gönderirsin? Lan be şu üzümler de gelebilirdi be. Çok güzel. Bam bam bam, süpersin be. Haydi bakalım. Haydi bakalım. yirmi K güzel, yedi spinimiz var daha dostlar. Haydi güzel bir ödeme daha yapmanı bekliyoruz. Karpuzlarımız var. on beş x'imiz. Üzümler geldi. Muzlar geldi. Bak, şeker göndereydin, uzataydın bari be. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Sıkıntı yok. Elmalar, üzümler, karpuzlar da gelir. Güzel de bir çarpan gönder dedik, maalesef kesti. Maviler, muzlar, on iki x. Biraz daha combo yapabilirsin be. Yani sen daha iyi işler yapabilen bir oyunsun. Lütfen Sweet, lütfen. on bir x. sekiz daha geldi. Güzel, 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 güzel. on dokuz x ile çarptı ama kombomuz yok maalesef. yirmi beş x'imiz var. Lan kesme işte be. Yazıklar olsun sana be. Kesme, kesme.
Son spin dostlar. Burada muzlarımız patladı. on iki, on altı, beş daha yirmi bir. Güzel ama olsun. Combo yapsaydı daha iyi olurdu. Kardeşimize hayırlı olsun. yirmi bir K güle güle harcaman dileğiyle dostum. İyi günlerde kullan. Haydi dostlar diğer oyunumuza geçelim. Power of Merlin Megaways. Kardeşimiz bakalım burada ne almış? iki betten girmiş oyuna. İnşallah güzel bir ödeme almıştır. Haydi bakalım. Şurada spinlerini çoğaltmak için bastı galiba. Yok, devam etmiş direkt. <coughs> İnşallah güzel bir ödeme almıştır. Haydi bakalım şöyle yorumlara bam bamlar, totemler gelsin dostlar. White'lar burada güzel bir white var ama ödemesi düşük. Şöyle çarpanları bol bol çoğalt. Sana zahmet. Güzel. Bir şeyler yapacak ya bu. Böyle yapıyorsa. Onlar geldi. İndir lan K'ları komple. Maalesef indirmedi. Olsun olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ödeyecek ödeyecek. Güzel bir şeyler ödeyecek. sekiz spinimiz var daha dostlar. İnşallah güzel bir ödeme alacağız. Dostlar şöyle kanala abone olup videolarımıza like atarsanız, kanala abone olup bildirimleri açarsanız her bildirimden haberdar olmanız için hem yayınlardan, videolardan ve tahmin etkinliklerinden bir haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmanız yeterli. Herkesi Telegram gruplarımızda da bekliyoruz. Bilgileriniz olsun. Gelen gelmeyen bütün dostlarıma şimdiden teşekkür ederim dostlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Max dedik. Güzel, çok güzel oldu lan burası. Aynı şekilde üç dört tane yapman lazım. A'lar dokuzlar. K indir lan, K indir lan başa. K da geldi. Çok güzel, çok güzel, çok güzelsin lan. Süpersin be. Ne gönderirsin başka? Baykuşlar da geldi. Başka ne gelir? Başka ne gelir? K'lar tekrar geldi. Olmaz. Biraz doldur. Ekranı doldurman lazım. Maalesef doldurmadı ama olsun olsun. Güzel bir ödeme aldık. Daha dört spinimiz var dostlar. Yani şu J'leri düzgün indir be. White atsana şu onları bağlansın. Maalesef atmadı. A'lar geldi. J. Q indir lan ikiye. dokuzlar geldi. Q da gelsin. Güzel. Q'lar, K'ler geldi. Güzel, güzel, güzel. Aferin lan sana. Aferin. Güzel, güzel. Olsun olsun. Ne yapacak bir şey yok. Güzel. Bese göre güzel bir ödeme ama daha iyisini alabiliriz. Çok güzel. White'lara bak be. Allah'ını severim. Bam bam bam. Süper oldu burası dostlar. Süpersin be. Ya var ya. Yaptın mı ne işler yapıyorsun sen var ya. Namussuz.
Ben bundan o kadar oynuyorum, beni içeri alıyor. Çok güzel, çok güzel. Dostumundan da sevindim. Kardeşim yirmi iki K almışsın. Bakalım inşallah son spinlerde de bir şeyler olur. Haydi bakalım. Çok güzel bir ödeme. Son spin dostlar. Burada da bir şey var mı? K'lar var. Başka ne var? Başka da bir şey yok maalesef. Kardeşimiz yirmi iki buçuk K güzel bir ödeme. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. İyi günlerde kullan kardeşim benim. Şöyle yeni oyunun Viking Forge dostum arkadaşım iki T L'den almış. Bakalım ne, neler kazanmış neler, hep beraber izleyelim. Çok güzel. Bu habercisi galiba güzel bir ödeme yapacak. Umudumuz var. Farmlarken güzel bir ödeme almış. Süpersin sekiz K, güle güle harcaman dileğiyle dostum. Dostlar videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi günler arkadaşlar.